Dinleri bunların tam o dönemde neydi dini inancı?
Şimdi ben şöyle cevap vermeye çalışayım.
Gök tanrı mı bu?
Gök Tanrı dini ama burada tekrar söylüyorum Budist etkisi var. Burada resimlerde ve buna ele geçen heykellerin hepsinde Budist etkisi var. Taspar Kagan 576 yılında bir Budist pagodası yaptırır. Hatta Nirvana Sutra'yı Türkçe'ye tercüme ettiriyor o dönemde.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla Budist etkisi de var.
Elimizde var mı tercüme?
Ya. Efendim yok.
Tercüme yok, kayıp.
Kayıp yani bahsediliyor kaynaklarda.
Hmm.
Böyle bir tercümenin yapıldığına dair. Budist etkisi mutlaka görünmektedir ama o Bugut kitabesi de var ya mesela.
Evet, bu kitabesi solda.
Biliyorsun diğerlerinde de aynı şey, aynı etki var. Bu normal, gayet normal. Şunu da söylememiz lazım. Sadece işte hanedan ve ailesi etrafı Budist olmuştu. Peki şu soruyu sormak lazım. Türkler niye Budizme meylediyordu? Esas problem o. Bu şimdi tabii ki Moğolistan çok zor bir coğrafya.
Hmm.
Sert. Kışın çok soğuk, yazın çok sert. Orada yaşamak çok zor olduğu için zor ve dolayısıyla işte şehirlerde fazla şey yok ama Çin son derece zengin ve mamur.
Hmm.
Bayındır bir ülke. Bir Budist rahip geliyor Taspar Kağan'ın yanına. Diyor ki, Çin ülkesi niye bu kadar bayındır?
Hmm.
Mamur diyor. Rahip de uyanık ya kendine göre. Çünkü diyor orada Budist öğretileri uygulanıyor. <laughs> Bundan dolayı zengin. Bunun üzerine Taspar Kağan Budizme meylediyor. Budizm.
Yani hocam affedersin, rahip uyanıksa Kaan da biraz saf yani ona inandığına göre. Yani bu o demektir.
Esasında bu şekilde kaynaklarda ifade var.
Peki sonraki Hakanlar Budistliğe de devam ediyorlar mı?
Baktığımız. Sonra pek yok. O şekilde yok ama Çinleşmek mesela Çimin Kağan var.
Hmm.
O Çin kültürüne tamamen giriyor. 609'da ölen Çimin Kağan ölüyor. Yalnız Bilge Kağan'da biliyorsunuz 723 yılında Budizmi ülkeye getirmek istiyor. O zaman Tonyukuk, Vezir Tonyukuk karşı çıkmış. Kesinlikle yani Budizm bize uygun değil.
Hmm. Bak işte orada hayır diyen birisi var.
İşte biz
Yani devlet adamının yanında hayır diyecek birinin olması lazım.
tabii. O ve şey yapılıyor yani orada devlet meclisinde Budizmin uygulanması ülkede reddediliyor.
Tonyukuk Türk mü?
Türk.
Sik o.
Tonyukuk 646 yılında Çin'de doğuyor.
Hmm.
Yani o Çin'de doğduğu için hatta 2. Göktürk Devleti'nin kuruluşunda Tonyukuk yok. Sonradan katılıyor.
Hmm.
Şimdi Türkiye'deki çoğu literatürde beraber kurdular diye yazar. Bu doğru değil. Devletin kuruluşunda yok, daha sonra katılıyor ama Apatarkan yani şimdi bütün askeri idari işlerin sadrazam gibi başına getiriliyor ve gerçek stratejist olarak Apatarkan.
Apatarkan mı deniliyor bana? Apatarkan.
Tabii Abo Dagan diye Yazıyor kaynaklarda. Geçiyor ve 716 yılında 70 yaşından fazla. 70 yaşında.
Ha, yaşlı yani şey.
Tabii 646'da doğduğunu oradan biz tahmin edebiliyoruz. Bu yüzden halk tarafından çok sevildiği için o 716 ihtilalinde öldürülmüyor.
Hmm.
Bir Bilge Kağan'ın kayınpederi, bir de halk tarafından çok sevildiği için onu öldürmeye cesaret edemiyorlar. Çünkü halk isyan eder diye.
Hı.
Hocam, seyircilerimiz diyorlar ki bir seyircimiz İstanbul tarihten mezunmuş.
Böyle bir şey var.
Mehmet Çağrı Bey. Hocalarımız ısrarla Türklerde totem yoktur demişlerdi. Ama diyor arkeolog bey Pars'ın totem olduğunu söylüyor. Totem var mı yok mu Türklerde?
Yoksa o ne?
Evet, çok güzel, bravo. Enteresan soru. Bu resimler, heykeller hükümdar ölmeden önce mi yapılıyor, sonra mı?
Hı hı.
Yani adam sağlığında mezar yaptırıyor mu kendini, biliyor muyuz?
O hakkında bizde kaynaklar yok.
Yok, sonra.
Sonra yapılmış.
Sonra açıkça belli.
Evet.
Yani burada tabii yazılı kaynaklar devreye giriyor. Öldükten sonra yapıldığına dair belgeler var. Yani cenaze törenler bilmem ne. Mesela şey ilginç, orada Cantekin'i ben sormak istiyorum. Yani bu cenaze töreni sırasında yüzlerini çiziyorlar ya, kanla gözyaşı birbirine karışıyor.
Evet.
Onunla ilgili bir delil var mı? Herhangi bir şey.
O detayla baktığımızda öyle bir kesmek, çizmek bir şey yok ama hani duvar resimde ağlayan adamlarını,
Çizgi var mı? Ağlayan adamlar var. Hı hı.
Hmm.
yüzlü
Hı.
Evet.
adamları görüyoruz.
Şimdi Türk geleneğinde öyle. Yani yüzünü çiziyorlar, kan ve gözyaşı birlikte akıyor.
Hmm. Hmm.
Tabii.
Böyle bir şey var. Çadırın başı kapısı etrafında 7 mi 9 dönüyorlar. Çadırın kapısına geldikleri zaman çiziyorlar. Kan ve gözyaşı birlikte akıyor.
Yani o kömükten çıkan bütün heykelcikler bu panoramadaki bütün heykelciklerin yüzü çok üzülü. Üzülmüş şekilde,
Hmm.
Hüzünlü.
Hı.
üzülmü. Evet.
Hı hı.
Hüzünlü.
Üzündü ve hepsi yani böyle saygı gösteriyor yani.
Hmm.
Beyler, yüzlerce defa sordunuz, birkaç defa cevap verdim. İnternette yok. Şimdi yeni moda çıktı. Afiş yapacaklarmış bunları, tablo yapacaklarmış. İnternette nerede bulurum? Allah Allah.
Mezarla ilgili kitap hazırlanıyor mu?
Şimdi bunu biz buluntuları rapor olarak Rusça'ya, yani bütün Türk dünyasına yetişikli olsun diye Rusça'ya hazırlamaya çalışıyoruz.
Hmm. Hmm. Çeviriyorsunuz. Resimli olarak.
Resimli rapor, sadece rapor olarak. Neler çıktı, hangi ölçüde, nasıl kazdık hepsini.
Hmm.
Sonra bunlar yani ayrı atlas olarak böyle bir araştırma üzerinde çıkacak.
Hı.
Peki Cantekin Bey, niye hiç yazı yok?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsun.
Yazı yok.
Yazılı bir şey var mı? Var dedi.
Yazı yok.
Yok.
Hiç mi yok?
Hiç yazı yok.
Mağarada çıkmış.
Bardakta, tabakta.
Mağarada çıkmış.
Sadece sikkelerde Konos diyen yazı var.
Ha.
Bitti. Yani Bizans sikkelerinde.
Bizans sikkelerinde.
Konos diyen yazı. Oradan baktık.
Bir seyir.
Türk sikkesi olabilir diyen birkaç sikkeler var. Orada runik yazısına çok benziyor. Ama onu runik olarak harf olarak çıkaramıyoruz. Çok zor.
Şimdi Doğu Göktürk ülkesinde para yok.
Bozulmuş yani.
Türk parası yok.
Türk parası mı?
Yani bu Moğolistan coğrafyasında ve Kuzey Çin'de falan daha bulunmadı.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla Batı Göktürk ülkesinde daha henüz
Yani yok derken bulamadık daha.
Bulunmadı.
bulunmadı.
Ha.
Ama Batı Göktürk ülkesinde özellikle Özbekistan, Kırgızistan ve Güney Kazakistan tarafında ele geçen paralar var.
Hmm.
Runik harf yani Türk yazısı olan
Hocam mesela Bumin Kağan'ın parası var mı elimizde?
yok.
Yok değil mi?
Yok.
Peki o devirde para var mı?
Var, Çin parası kullanıyorlar.
Yani bizimkilerin kullandığı.
Var, Çin parası kullanıyorlar daha çok.
Ha, kendimize mahsus paramız var mıdır diyor.
Yok, işte Batı Göktürk ülkesinde var ama Doğu şeyde yok, kullanılan para yok.
Doğuda hep vergi alıyor ya.
Ama bir şeyi atlamamak lazım burada. Alışverişlerde daha çok ipek at üzerinden yürütüldüğü için paraya ihtiyaç duyulmamış da olabilir.
Hmm. Takas.
Takas usulü. Yani orada mesela Göktürklerle ilgili ilk kayıt şudur. İlk kesin tarihi kayıt. Çin'in kuzeyindeki pazarlarda ipek alışverişine başladı.
Hmm.
Demek ki orada alışverişe başlamak Çinlerin nezdinde çok önemli bir iş.
Evet.
O yüzden kayıtlara geçmiş. İpek alışverişine başladı diye kaynaklarda kayıtlar var.
Hmm.
Ondan sonra gerçek tarih başlıyor. Yani efsaneden, mitolojiden tarihi kurtarabiliyoruz. Bu önemli bir iş. Ve zaten arkasından bağımsızlıklarını ilan edecekler. Yani 542 yılında bu meydana geliyor. O 10 yıllık süreç içerisinde tabii ki işte önce Ruan Ruanları bağlı, onları yeniyorlar. Töresleri halk kütlesi olarak kendilerine bağlıyorlar ve arkasından bağlı olduğu Ruan Ruan hükümdarının kızını istiyor.
Hmm.
O da hakaret ediyor. Sen benim demir işlerimde çalışan kölemsin.
Hmm.
Böyle bir şey söylemeye nasıl cesaret edersin diye hakaret ediyor. Ve elçiyi daha sonra öldürüyor şeyde. Ruan Ruan elçisini de Bum'un öldürüyor. Ve Çin'deki Batı Bey Hanedanı'nın prensesiyle evleniyor.
Hmm.
Yani bu tip tarihin, Avrupa'nın tarihinin ve Osmanlı tarihinin her döneminde görülen stratejik oyunlar var orada da.
Hmm.
Bir şekilde uluslararası ilişkiler, konjüktürel davranışlar orada da karşımıza çıkıyor.